Sıcak hava ve rüzgar nedeniyle alevler kısa sürede büyüdü. Çok sayıda yerleşim yeri tahliye edildi. Görüntüler İsrail'den. Kudüs'le Tel Aviv arasındaki Eştaol Ormanı'nda başlayan yangın hızla yayıldı. Neve Shalom, Bekoa, Taoz, Nashson ve Mesilat Zion bölgeleri tahliye edildi. Ülkenin en büyük ulaşım arterlerinden Tel Aviv ile Kudüs arasındaki otoban kapatıldı. Otobandaki panik görüntüleri cep telefonu kameralarına yansıdı. Yüzlerce kişinin araçlarını bırakarak kaçtığı görüldü. İsrail medyası yangında ondan fazla kişinin hafif yaralandığını aktardı. Tel Aviv yönetimi yangınlara müdahale için aralarında Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de olduğu ülkelerden uluslararası yardım talebinde bulundu. İsrail itfaiyesi yangının ülke tarihinin en büyük yangınlarından biri olduğunu açıkladı. 50 kurtarma ve yangın söndürme ekibi yangınla mücadele için ormanlık alana sevk edildi. Şiddetli rüzgarın söndürme çalışmalarını olumsuz etkilediği belirtiliyor. İsrail ordusu da yangınla mücadele için sahada. Alevlerle mücadeleye askeri helikopterlerle destek veriliyor. İsrail medyasında orman yangınının bir askeri üsse ulaştığı da gelen haberler arasında. Polis ise ihtiyaç duyulması halinde ek güvenlik önlemlerinin alınacağını açıkladı. İsrail'de Bağımsızlık Günü'ne dair tören hazırlıkları yapılıyordu. Batı Kudüs'teki Herzl Dağı'nda yapılacak Bağımsızlık Günü meşale töreni iptal edildi.